Evet, Borsa İstanbul bugüne on bin dokuz yüz yedi puandan başladı. sıfır nokta otuz üçlük bir değer kazancıyla başlıyor ee, ve salı gününü borsada kısmi bir yükselişe kapatsak da bugün sıfır nokta otuz üçlük artı. Garanti Bankası bir nokta seksen yedi artıda, gelen finansalları sonrasında Garanti Bankası yüz otuz liranın üstünde. Akbank binde yedinin üzerinde yükselirken Yapı Kredi'de yüzde birin üzerinde yükseliş, Margün Enerji bugün harekette yüzde dörtten fazla artıyla. Bugün bankalar üzerinde yükseliş hareketinin başladığını görüyoruz. Garanti, e, Akbank, Yapı Kredi Bankası ki Yapı Kredi'de de yüzde birin üzerinde bir artı var. E, İpeke, Altınay Savunma, Çaniki Termik, Bin Yatırımlar Holding bugünün yükselenleri. Düşenlerde Pasifik Eurasya, Oyak C, Oyak Çimento, Şekerbank, Enerya Enerji, C V Enerji bugünün geri çekilen hisseleri tarafında. Tabii Garanti Bankası'nın sonuçları bugün Borsa İstanbul'da yükseliş hareketinde takip ediyoruz. Paylaşalım, bankalar açısından da önemli. Birazdan sektör enflasyon beklentilerini konuşacağız ama önce bankalar diyelim. C D S'lerde Bilal Bey özellikle iki yüz kırk yedileri yine konuşuyoruz. Önemli de bir geri çekilme. Geçtiğimiz hafta Cuma gününde başlamıştı aslında Borsa İstanbul'daki bu yükseliş, C D S'lerdeki geri çekilme ama Garanti Bankası diyeceğim. E, piyasa beklentisinin yaklaşık yüzde altı üzerinde otuz nokta dört milyar liralık bir kar rakamı var ve net faiz gelirlerinin artış gösterdiğini de takip ediyoruz. E, faaliyet planını da güncelledi. Kredi riski maliyetinde iyileşme ve komisyon gelirlerindeki güçlü artış beklentilerinin e, öz kaynak karlılığındaki hedef aralığını koruduğunu görüyoruz e, projeksiyonlarında yine Garanti Bankası'nın. Ve yine şöyle bir baktığımızda öz sermaye karlılık hedefi yüzde otuz ila yüzde otuz iki bandında e, seyrediyor ve yıllıkta da net karda yüzde otuz sekizlik bir artış var. Bir önceki çeyreğe göre, ikinci çeyreğe göre baktığımızda yüzde yedi artmış. İkinci çeyrekte en fazla kar açıklayan banka, hatta e, borsada en fazla kar yazan şirket Garanti Bankası olmuştu. Bugün de bankalarda bir yükseliş hareketi, ne beklemek lazım acaba?
Aslında baktığımız zaman Gözde Hanım, e, genel anlamda bankacılık tarafında şu ana kadar gelen bilançolara baktığımızda beklentileri paralelinde veya beklentilerden iyi geldiğini gördük ki bu garantide bunlardan bir tanesi oldu. Yani beklentilerden iyi finansallar açıklayan, e, bunun yanı sıra yine beklentini, bu yıl özelindeki beklentilerini revize ettiğini gördük. Bu taraf önemli. E, fiyatlama açısından da, e, açısından da zaten e, yansıdığını görmekteyiz. Ama bankacılık endeksi özelinde baktığımız zaman bu sabah itibariyle bir miktar baskılandığını görüyoruz. Orada da aslında bankacılık tarafı evet, e, daha önceki yayınlarımızda da vurgulamıştık. Finansallar açısından ki ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek de aynı şekilde beklentilerle uyumlu, beklentilerden iyi gelen finansallar açıkladılar. Ee, özellikle de net faiz marjları tarafında iyileşmeler, toparlamalar e, görmekteyiz. Bu oldukça önemli. Dolayısıyla aslında finansal e, performans açısından baktığımız zaman e, güçlü kalmaya devam eden bir bankacılık sektörü görüyoruz. Ama birebir fiyatlama tarafında karşılık bulamadığını söylemek mümkün. Orada da aslında yayının başında ifade ettiğimiz e, halihazırda geldiğimiz noktada biraz daha kendi iç dinamiklerimiz ki burada makro taraf e, aslında biraz öne çıkıyor. Enflasyon ve faiz tarafı. E, enflasyondaki seyir ne olacak ve bunun paralelinde Merkez Bankası faizlerde nasıl bir aksiyon alacak? Aslında bu taraf bankacılık sektörüne yön veren asıl dinamik oluyor diyebilirim son dönemde. Dolayısıyla evet, finansallar tarafında e, güçlü finansallar gelmeye devam ediyor. E, keza karlılık tarafında yine e, iyileşmeleri takip ediyoruz. Bunların hepsi önemli ama dediğim gibi enflasyonu, enflasyonun paralelinde de halihazırda baktığımız zaman Merkez Bankası'nın bir sonraki aşamada faizlerde nasıl bir aksiyon alırı konuştuğumuz e, çerçevede bankacılık tarafında şu aşamada en azından kısa vadede öyle yukarı yönlü hareketlerin biraz daha sınırlı kalması söz konusu olacaktır. Halihazırda baktığımız zaman e, mevcut durumda burada on dört bin dört yüz seviyeleri aslında önemli seviyelerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Bu seviyenin üzerinde gün sonu kapanışlar yapılırsa eğer daha yukarıda on dört bin altı yüz on dört bin altı yüz elli bandı önemli olacaktır bankacılık için.
Evet.